Hocam bu 3. Dünya Savaşı diye tırnak içinde söyleyelim. Bu savaşta bildiğimiz konvansiyonel ordu bir şey yapar mı?
Üçüncü Dünya Savaşı'nın şeysi yok bir kere yani.
Kara ordusuyla falan.
Cephe, hayır, cephe ardı hazırlığı yok.
Ha yok.
Yani Birinci Cihan Savaşı cephe ardında bir hava vardı böyle bu olur diye. Çünkü Avrupa o savaşın nasıl olacağını bilmiyordu, tasavvur edemiyordu. Yani bir küçük provası bunun 1860-64 Birleşik Devletler İç Harbi'dir, Civil War. Fakat onun hakkında bilgisi yoktu kıtanın. Yani yok, bilmiyorlar. Mesela şeyi de okumamışlar, yazılmamış <laughs> tabii o zaman. Gone with the Wind, rüzgar gibi geçti.
Ha.
Yani öyle bir roman falan da yok. Film de yok tabii. Yani insanlar o harbi yaşamışlar aslında. Aynı piyade tüfekleriyle falan Birinci Cihan Harbi gibi bunların haberi yok.